Bu sıcak beni sınıyor. Bu sıcak beni imtihan ediyor. Bu sıcak ve sürekli kuruyan boğazım beni imtihan ediyor. Gerçekten beni imtihan ediyor. Ama nasıl imtihan ediyor? İşte onu ben de bilmiyorum. Çözmeye çalışıyorum ama anlamıyorum. Bir türlü deniyorum. Çözmeyi deniyorum. Bir denklemi çözer misali deniyorum. Deniyorum, deniyorum. Ama bir türlü bulamıyorum. Deniyorum, deniyorum. Ama bir türlü bulamıyorum. Denedim, denedim. S, S, S. Kaç sefer, kaç sefer, kaç sefer. Kaç sefer, kaç sefer. Denedim kaç sefer. Bak boğazım nasıl da kurumuş. Sefer bile diyemiyorum. Sefer, sefer, kaç seferse bilmiyorum ama kaç kereyse, kaç kereyse, kaç bardak su içmişsen bilmiyorum aslında kaç bardak içmişsen. Deniyorum, sayıyorum, denemeyi sayıyorum, saymayı deniyorum, saymayı deniyorum ama bulamıyorum. Ama bulamıyorum. Ne kadar saysam da ama bulamıyorum. Ama bulamıyorum. Ama bulamıyorum. Bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Deniyorum, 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 deniyorum. Ama gerçekten bulamıyorum. Ama gerçekten bulamıyorum. Sadece içimden geleni söylemeye çalışıyorum. İçim o kadar yorulmuş ki çıkaramıyorum içimden o baklayı. Nasıl bir baklaysa artık beynimin içinde takılmışsa çıkmıyor, çıkmıyor meydanlara. Denene denene, denenmekten de öte durumlara gelmiş. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Ne kadar denesem de çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Yordu, yordu, yordu. Gerçekten yordu, gerçekten yordu. Gerçekten yordu, gerçekten yordu, gerçekten yordu, gerçekten yordu. Bu nasıl bir yoruculuktur? Bu nasıl bir yokuştur? Mikrofonun içine içine bağırıyorum.
Sanki neredeyim? Sanki nerelerdeyim? Sanki nerelere gitmekteyim? Soruyorum kendime. Sonra cevap alamadıktan sonra bakıyorum çevreme. Çevremde de hiçbir şey yok. Çok sıkıcı be. Bu rap çok sıkıcı be. 4 dakika bunu kim dinler? Bunu dinleyen kimde akıl olur ki? Bunu dinleyen de ne kafa olur, ne kafa olur, ne de ne zaman olur, ne de ne de hayat olur. Sıkıyor, sıkıyor. Bütün zaman sıkıyor. Dinlenmek istiyorum belki de ama dinlenmiyorum. Çünkü çok sıkıldım dostum. Çünkü çok sıkıldım dostum. Belki sen de sıkılmışsındır dostum. Bu rap'i dinleyeceğine git oyun oyna. Git herhangi bir mobil oyuna gir veya dışarı çık top oyna. Bunu dinleme. Bunu dinleme lütfen.